Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. S-400'ler hakkında flash sözler. Oyun bitti. Sonunda anladılar. Değerli izleyenler, İtalya eski Dışişleri Bakanı Franco Frattini, Türkiye'nin S-400'ler konusunda zor dönemi aştığını, bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu durumu kabulleneceğini ifade etti. S-400'ler konusunda Türkiye, geçtiğimiz günlerde kararlılığını tekrar ifade eden sözlerle Amerika Birleşik Devletleri'ne cevabını vermiş, konunun kapandığını ifade etmişti. İtalya eski Dışişleri Bakanı Franco Frattini de Türkiye'nin S-400'ler konusunda zor dönemi aştığını, oyun bitti sözleriyle duyurdu. İtalya eski Dışişleri Bakanı Franco Frattini, ülke basınına Türkiye ve İtalya ilişkileri hakkında değerlendirmelerde bulundu. İtalya Başbakanı Draghi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı son telefon görüşmesine dikkat çeken Frattini, Draghi'nin İtalya ile Türkiye arasındaki stratejik bağın yanı sıra uluslararası gündemin önemli maddelerinden Türkiye, S-400 ve Amerika Birleşik Devletleri üçgenini değerlendirdi. Frattini, beğen ya da beğenme, Türkiye vazgeçmesi zor bir stratejik ortak. Oyunun artık bittiğini hepimiz biliyoruz. Ankara, S-400 füzelerini Moskova'ya iade etmeyecek dedi. Türkiye'nin Kazakistan, Azerbaycan ve Karadeniz'den geçen gaz ve petrol boru hatlarıyla halihazırda bir enerji merkezi olduğunu ifade eden Frattini, Libya ile yapılan MEB Anlaşması'na değinerek Türkiye'nin tek bir hamleyle tüm Akdeniz Avrupa'sını atladığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'in Fransa önderliğindeki Minsk grubunun uzun ve beyhude çabalarının ardından bir telefon görüşmesiyle Karabağ'da ateşkesi sağladığına dikkat çeken Frattini, Kafkasya ve Dağlık Karabağ'da Türkiye ve Rusya daha fazla söz sahibi ifadelerini kullandı. Türkiye'nin İran, Rusya ve Çin eksenine girmemesi için Dışişleri Bakanı olduğu dönemde İngilizlerle birlikte Türkiye'nin Dostları adlı bir grup oluşturduklarını ifade eden Frattini, Schröder ve Chirac hemen kapıyı kapattı. Dikkatsiz bir hareketti. Bugün tüm çıkarımıza aykırı bir Ankara, Tahran, Moskova eksenine tanık oluyoruz dedi.